Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim hep bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bizim klimamız belli oldu abi. Görmüş olduğunuz gibi Almanya'dan gelecekmiş. Arkadaşlar babam yurt dışından tarafından yani e, klimayı almış. Yurt dışından da daha getirmedi beyler arkadaşlar. Klima da Almanya tarafından. Arkadaşlar baba Almanya'dan tarafından klimayı sipariş vermiş. Klima gelmiş arkadaşlar. Klima yanlışlıkla babanın arkadaşının evine gitmiş. Arkadaşının evine gidecek babam. Klimayı alıp kendine eve, evine götürüp klimayı test edecek. Testini yapıldığı zaman hazırlandı gelecekmiş kamyon tır şoförü beyler. Ondan sonra la geldiği zaman la tıra verecek klima. E, normalde bir şekilde tırla yola çıkacak. Türkiye'ye yola çıkacak. Ondan sonra da iki günde falan uzun sürecek Almanya'dan Türkiye İstanbul arasına. Çünkü uçakla gelemez çünkü tırla gelecek vaviset. Uçakta çünkü başka türlü tanıdıkları yok ya çünkü babanın beyler. O yüzden çünkü oldukları için yani e, mavisi çünkü tırla gidecek, tırla yola çıkacak klima. Tırla yola gelecek, tırla yolları kovalayacak. Arkadaşlar ben de test ediyorum hava soğutucuyu. E, Mayıs ayından gereken hani ilkbahar gele, gele gelmez görmüş olduğunuz gibi eskiden aldığımızın klimayı diyeceğim ama bu hava soğutucu beyler. Ama bu klima değil ama hava soğutucu görüyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu bunu en yakın zaman belki annenin bir şey yarar diye düşündüm. Ben bunun son durumlarını helal belere ben bakımlarını yaptırdım. Bakımları yapıyorum ben. Şu anda su akıyor abi şu anda. Kartonlara su akıyor yani. Şu parmağını da ellediğim zaman soğuk ama yani soğutucu yani normal bir şekilde soğuk havayı şuraya vermeyi sağlıyor. O üflüyor. En yakın zamandır klima gelirse ben onu anneye vereceğim. Annen kullanacağını annenin denetleyeceğim. E, annenin denetmesini düşüneceğim. Annen bir şey yarayabilecek mi, yaramayacak mı? Annenin bir şey yararsa burada durmayacak. Klima ama hava şu, şu klimayı buraya kuramayacağız. Neden biliyor musunuz? Klimayı mutlaka camın oraya kurmamız lazım. Cama o, o boluyu cama veriyorsun çünkü. O boluyu verirsek çünkü şey sıcaklık normalde sıcaklığı şey atıyor yani havayı şey atıyor ya. Nobi klimalarda o boluyu yine şey atıyor. Hava şeyi atma riskini atıyor. Ama ben klimayı ben kullanmayı bilmiyorum ya, ben kullanırken genellikle onun camları takıyorlar ya, buraya olmaz ya. O yüzden ben onu büyük ihtimalle de cama takacağım abi klimayı. Cama bağlayacağım. O boluyu cama takacağım, bağlayacağım. Hani onu öyle yapacağım yani. Onun genellikle kurumunu öyle gerçekleştireceğim. Camım ama bir yerden kanton bir de altına bir de şeyi alacağım abi. Oraya şeyi alacağım yani.
Doğan üzerinden Tekin üzerinden bizim o şeylerden şeyler satılıyor. E, şeffaflığa plastik takılacak cama. Ondan sonra aralarda hava girmemesini sağlayacak. Şeffaflığın daire bir yuvarlak açtıracağım. Yuvarlakla o boluyu monte ettireceğim. O deliklerin monte gerçekleştireceğim. Klimayı aldığım zaman zaten bunların elinden gelenleri diye takipçilerini elinden her şeyi görüntüleri almaya çalışacağım. Her şeyi de göstereceğim size görüntülerini. Yurt dışından tarafından babayla görüşme yaptım. Konuşmaları gerçekleştirdim. Bu şeklinde. Ben de bunları test ediyorum abi. Bu şeklinde. Çalışıyor mu çalışmadığını testini gerçekleştiriyorum. Şu anda beyler su akıyor ama yoğunmadı bir şekilde. Şimdi ben normalde ben normalde su suyunun üzerindeki şimdi bir şeylik yok yani. Bunu ben de sana da böyle de şunun belirtine vereyim. Buz koymadım abi yani mutfaktan alıp buz koyamadım. Buz koyacağımız kadar o kadar havalar sıcaklık yok çünkü. Normalde bir soğuk su koydum abi. Şunu şöyle çekmecesini açıyorsunuz abi. Açtıktan sonra şunu şöyle. Onu arkadaşlar klimayı alırken bunu bırakmayı düşünebilecek miyim? Vantilatörlerim de var iki tane. Birisinden biri anneye bir şey yararsa belki anneye belki bir şey yarar da. Şunun testini ediyorum hani. Bir günde bunun testini ediyorum Allah. Havayı iyi soğutuyor mu? Soğutur mu? Ha, yarıyor mu? Yaramıyor mu? Yara, yararsa bir de anneye vermeyi düşünüyorum. Yaramazsa anneye vermeyeceğim. Ama burada duracak Allah. Burada durmasını düşüneceğim Allah. Ama yani öyle de bir de söyleyeyim size. Allah bir de deliklerini şu anda üst taraflardakilerini bakımları yaptırdım ama kantonları düzgün bir şekilde akıyor yani abi. Abi şu anda kantonlar düzgün akıyor ama kantonların her yeri akıyor sonra su. Ondan sonra havayı, soğuk havayı, serin havayı buraya vermeyi sağlıyor. Buraya üstünüze önünde oturursanız serin havayı veriyor. Ama annenin annen ister mi? Annen öyle şey salonu isteyecek mi? Bilemeyeceğim artık. Hiç de fikrim yok ama. Vantilatörler bazen bir de çoğunluk. Havalar sıcak olduğu zaman kırk derecede İstanbul'da. Vantilatörler de ufak ısı, ısı, ısı bir de veriyor ki. Anneye bir bari bunu vermeyi deneyeyim bari. Annenin bir şey yarar mı buna, yaramaz mı bilemeyeceğim. Çoğunlukta yani. Ama yani beyler klima normalde odayı her yeri soğutur ama bunlarda çok şeyler. Buraya oturduğun zaman, buraya otururken, şurada otururken o ediyorum ya ben burada otururken. Yani otururken serin hava vermeyi sağlıyor. Şöyle bir. Ama klima alacağımız klima soğuka kadar vermiyor yani. O kadar yani odayı o kadar kadar soğutmuyor yani. Gerçekten cidden söyleyeyim.
Çekmecesi şu kadar açılıyor. Şunu da kapatayım. Filtresini kapatayım biraz. Arkadaşlar şu anda nereden iki bin yirmi birde mi almıştık şunu? Koçtaş'ın videosunu da bununla aldık. Kendi de videosunu çekmiştik. Babamla gitmiştik, almıştık. İki senede olmuştur. İki senedir. iki bin yirmi ikide iki bin yirmi üç gibi cevabı gösterecekti şu an. Gerçekten. Baveset on yedi bin liraya dedik Medipark'ta. Vaveset Medipark'tan artık Nobi klimaları fiyatlara bakmamız gerek yok. Babam halletmiş, babam almış ama yakın zamandır tır şoförleri, tır şoförleri gelecekmiş Almanya'ya. Yakında uğrayacak adam. Yakınları yollayacakmış yani tır şoförü yani. Yolladıkları zaman yola çıkacak. İki günde gelecek yani. İki günde gelir dedi. Uf, gözüme çok alıyor yani. Kapatayım bari. Arkadaşlar şu anda hem de benim gözlerimde problem var. Gözlükle takıyorum. Gözlerimde de problem var. Gözlerim de çok alıyor flaşlarım. Böyle kamerayı tuttukça. Arkadaşlar şu anda Medipark'tan klima fiyatları düşünmeyeceğim. Klimayı şeyden gelecek. Almanya'dan, yurt dışı tarafından gelecek klima. Ama tırla çıkacak, tırla yola çıkacak. Uçakla çıkmayacak ama uçakla gidemeyecek. Uçakları, elemanları tanıdıkları yokmuş babanın. Babanın arkadaşı tır şoförü tanıdıkları varmış. O baban dedi ki beyler, baban iki gün cevabı gelecek dedi. İki gün cevabında gelebilecek dedi klima dedi. E, iki günde gelir dedi yani. Normalde bir şekilde iki gün gelebileceği kadarlarda gelir dedi yani. Yani bak onu sana bir de bir şeyini söyleyeyim mi beyler arkadaşlar? Hani iki gün gelebileceğini düşünüyoruz yani. İki gün cevabı gelir yani beyler. İki gün bulur yani. Almanya'dan, İstanbul'dan çok uzun yolculuk ama onlar çok alışmışlar. Onlar çok böyle de usta şoförlük haliler. Bayağı bir de tır şoförleriyle bayağılık çok uzun yolları sürdükçe onlar da alıştıklar yani. Onlara bayağılıkları bir de yani sürerler. Onlar gidip giderler yani. Çiftiden söyleyeyim. Annen ee, bir de su kalmamıştı. Böyle sudan sipariş almış. Şunlardan içiyorum da.
Arkadaşlar şimdilik bugün bugün babamla her şeyi telefonlarını, WhatsApp'tan telefonları görüşmeleri yaptım. Klima gel, geldi ama babam arkadaşın evine gitmiş. Arkadaşının evinde. Babam yakın zamandır arkadaşının evine uğrayacak. Arkadaşının evine uğradığı zaman o klimayı alıp arabasını Almanya'dan da onun kendi arabası da varmış. O arabayı sığdırabilirse arabayı sığdırıp kendi evine götürüp kendi evinde testini edecek klimayı. Orada testini edecek şeyi, farın testini edecek, soğutmasının testini edecek, sıcaklığın testini edecek. Hani Haziran ayında orada yani bir haftadır orada beklenir yani Almanya'dan beklenir gerçekten diyeceğim. E, ondan sonra yani beklenilden sonra yani Almanya'dan yani kamyon tır şoförü gelecek ondan sonra. Geldikten sonra arkadaşı babana haber verecek. Ondan sonra haber verdikleri zaman arkadaşına test edecek. Arkadaşı bir yere kargoya verecek. Tıra verecek. Tırla oradan iki saatlik bir de iki saatten daha fazla iki günde iki günde yola çıkacak. İki günde yani yola çıkmaya başlayacak. İki günde yani Almanya'dan İstanbul'dan otobana çıkacak. Direkt direkt otoban bir de yol yapacaktır. Direkt otobanla Türkiye'ye, yurt dışına, Türkiye'ye yola çıkacak. Türkiye'ye yaklaştıktan sonra artıkları neresine verir inşallah kaybolmaz da yani. Kaybolursa bilemem. Onun zaten baban onu kesinlikle tır şoförünün neresinin olduğunu gerçekten onları adresinin olduğunu söyler de onlar da onun adresinin olduğunu bildirirler onu. Onun adresi söyler onu. Kesinlikle söyler onu. Baban adresi söyler tıra. Nereye bırakacağınızı, adres nereye gideceğini, nereye gitmeyeceğini, konum neresine gideceğini, gitmeyeceğini, adresi düzgün bir şekilde söyler baban onu tıra. Ondan sonra da tır bir de uygun bir helal bile bir e, e, konuma gidecek. Konuma gidecek. Ondan sonra bir hangi kargo, neresi kargoda en yakın cevabı, neresi kargo şeyi e, yakınlarıyla çalışıyorsa oraya bırakacak. Kargoyu verecek. Tır şoförü kargolarını P T T bir de yurt içi kargoya verecek. Kargoyla bir ondan sonra aralarda kargodan bir evin adresi verilecek. Evin adresiyle kaybolmadan Allah'tan kısmette bir de ederlerse evin adresiyle klima kolay bir şekilde gelebilecek. Evin adresinde kolay bir şekilde bir yolunu bulabilirse yolunla bir de gelene gelebileceğimi de sunduğumda sunacağız. Helal bir.
Yani babamla arada görüşüyorum ama bazen WhatsApp'tan görüşüyoruz. Yani o da bir şey yaptıklarını belirtini vermeyeceğim ama ben e, ama hadi klimanın durumunu anlatacağım size. Klima durumunu konuşacağız. Sadece bir tek. E, klimayı kurumunu yap, yaptığım zaman odamda ben onu annene bir şey yara, yarar mı deneyeceğim. İleri, öncelikle ben onu salona kurdurmayı düşüneceğim. O eski klimayı hava soğutucu diyeceğim. Ama yani bu hava benimki şu an klima ge- geçiyor ama aslında klima geçmiyor. Hava soğutucu geçiyor. Benimkini kullandığım hava soğutucu. Arçelik bir de altmış otuz modeli geçiyor bu. Arçelik bir de yazıyor da üzerine bir de yetkili servisinin numarası da yazıyor. Yani benim kullandığım yerine klima değil yani. Şu buradaki kullandığım klima değil ama bilgisayarın en soldaki klima, klima diyorum ona ama ben normalde soğutucu geçiyormuş. Soğutmalı geçiyor ama. Kartonları su akıyor. Bir de soğut, soğutmayı da dışarıya üflüyor. Dışarıya üflemesini sağlıyor klima gibi ama o da benim odamı o kadar soğutan bir de klima gibidir yani. O kadar o, o olmadığı için normal klima al, klima istedim babamdan. Allah'tan kısmette bir ederse bir tıra verilecek. Tırlar tırlar yola çıkacak abi. Bir tırla bir Allah'tan bir de kısmette bir de normalde bir de helal bile kazasız bir helal bir belasız yollara çıkacak yani. Yollara çıktığını bekleyeceğiz. İki günde gelir dedi. İki günde yollara çıkılır. İstanbul'dan neresi yurt dışı kargo ve yakınlarında çalışıyorsa onları verecek. Yurt dışı kargo P T T kargoya verir. P T T kargo bir de konumlara gönderecek. E, baban tarafından konumla inşallah buraya adrese, doğru bir adrese bize eve gelecek. Bizim eve yurt dışından bir de içinden tarafından buraya da gelebilmiş olacak. Yani. Arkadaşlar ben de işte öyle diyeyim beyler. Onu anlatacağım kadarları anlatayım. Detayları bilgilerini anlatayım. Şimdi e, odanın içerisinde derecesi yirmi dört dereceyi bulur. Ama zaten dışarısı da hava soğuk. Vay vay ve bu ileride belki bu hava soğutucu anneye bir lazım olur da o yüzden teslim ediyorum. Farı saati yüksekte çalışmıyor. Farı da saati az çalışıyor. Az üflüyor.
Size inşallah da takipçilerim beyler. Sen inşallah yorumlara da belirtmezsiniz. Vantilatörün çalıştıracağı kadar. O saat e, hani bu havada niye çalıştırıyorsunuz diye de yorumlarda belirtmezsiniz yani inşallah beyler abi. Yorumları ben giriyorum, yorumlarda da bakıyorum alar abi. Şu an abi derece var. De yirmi de, ortam sıcaklık derecesi yirmi derece beyler. Ama siz sakın bunu başka şeyleri yorumları da yazsansınız da bir de yazarsınız, yazacak yazar mısınız, kalkar mısınız yorumlara da? Bir de yazmaz mısınız? Bakacağım Allah beyler, yorumlara teker teker kontrolleri ediyorum. Kontrolleri edeceğim yani yorumlara. Söyleyeyim. Anneye de konuştum bunu, onu, bir onu vereyim mi de sana teslim edeyim mi? Sen onu idare eder misin? İdare onu kullanır mısın onu sen dedim. Tamam anne dedim. Ondan sonra da bu, bir, o klimayı ben yeni alayım kurayım dedim. Ben onu, onu, onu sana bir de bari bir de vereyim dedim anneme dedim. Onu vereyim onu, sen onu salona kurdururuz dedik. Salona kurdurduğumuzda onu sen onu kullanır mısın dedi. Kullanır mısın? İdare eder misin dedim. Suyunun şeyini o değiştirmeyecek. Ben yine de suyunu ben değiştireceğim. Yine o soğukluğunu soğutmuşun şeyini. Onun suyu biterse. Anneye ben yine de tekrardan ben ona ben yardımcı olacağım abi. Anne kendisi helal bir su koymayacak. Su koymaya kalkmayacak yani. Onun suyu bitmesi yine uzun sürüyor ama onun suyu bir günde bitiyor yani. Bir günde falan uzun sürüyor bitmesi onun suyu. Ama öyle şey biterse odadan çıkarım. Onu tekrardan suyunu koyarım. Basit bir şekilde bir tane bir soğuk su koyarım. Ondan sonra anne idare edeceği kadar annemin yardımıyla üzerine bu soğutucuyla bir aramıza, bir de ikimiz aramızda kullanacağız. Bir de kullanılmamış bir de halleri getirmiş olacağız. Ee, evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoları beğenmeyi unutmayın. Sizler de seviyorum. Arkadaşlar bizim hani yeni klimamız son durumlarda. Arkadaşının evine gitmiş. Babanın arkadaşının evine. Almanya'da bir yerde arkadaşının evleri varmış. Ve mustaki evler varmış. Orada oturuyor arkadaşı. Oraya konum yanlışlık oraya gitmiş abi. Babam gidip alacak. Onu eve kendi evine gidip o kendi evine götürüp onun testini geçecek. Onun testini götürüp gerçekleştirecek. Açıklama böyle gerçekleştirmiş Emir'in. Ona da bir de söyleyeyim. Handiren belirtine vereyim yani. Arkadaşlar videolarımızı bol bol gelecek. Gerekli videolarımızı atıyor, atıyoruz bir de videolarımızın takipçilerinin karşı bir de takipçilerin önlemleri karşı. Bütün tür videoları seyrettireceğiz. Bir de seyrettirmeyi, seyrettirmeyi devam edeceğiz arkadaşlar. Seyrettireceğiz.
Evet arkadaşlar, neyse. Şu anda tır şoförü bilemeyeceğim artık. Babam haber verirse bana haber verecek. Bana haberleri veriyor videoya. Elinden takipçilerine, elinden açıklamaları anlatmaya çalışacağım. Elindenleri açıklayacağım takipçilerine. Bir de odadan çıkayım da. Arkadaşlar, bu video nasıl bir videodu ama babamla WhatsApp'tan görüşmeleri yaptım. Klima gelmiş. Sadece bu videolarda açıklaması olacak. Bu izlenme videosu komple de başka türlü merak edilecek, izlenecek bir şey yok. Sadece bu açıklama özelse bu açıklama özeli videosu beyler. Başka türlü açıklamadan yanında başka türlü açıklama yok yani. Başka görüntüleri almadık. Başka türlü görüntüleme yok bu videoda. Başka ekran görüntüleri de almadık. Başka videoları görüntüleri de almadık hem de. Bu videoda bu kadar yani. Arkadaşlar ben şimdi videoyorum. Ben sonlandıracağım, kapatacağım. Tırlar yola çıkarsa ben de yakın zamanda hem de robot elektrikli süpürgeleri kutu açılışları da olmuşsa onu sizler arkadaşlar güzel bir, çok iyiydi. Çok basit bir soru sorayım. Çok basit bir soruları soracağım size. Arkadaşlar güzel videolarımızı beğeniyorsunuz. Güzel videoların beğeni gelirse devamlı videolarımız gelecek. Gerçekten söylüyorum yani, ben yalanları belirtine vermiyorum. Like gelirse, devamlı like gelirse, klima gelirse, alışılışçı açılışı yakalanırsak onun açılış videoları ya da onları da çekip onları da videosu da paylaşacağım YouTube'a beyler. Arkadaşlar beş like, dört like gelirse gerçekten güzel bir, bir beğeni, güzel bir iyi bir like gelirse videoya klimanın tanıtımı gerçekleştireceğim, kurumunu gerçekleştireceğim. Elinden takipçilerin her şeyi görüntüleri almaya çalışacağım, size söz. Her şey görüntülerimi almaya çalışacağım. Kumanda ayarı nasıl yapılır? Ayrıca bu Arçelik değil ama ben Mavi Set yani. Başka türlü bir marka Oğuzay olduğu için istediğin için merak edersiniz de belki gösterebilirim. Belki de durumlarını, görüntüleri almaya çalışabilirim. Belki de diğer videolarında gösterebilirim yani. Haziran ayına daha var ya. Onun daha sonra videolarını, daha sonra videosunu da çekerim yani. Videoyu başka şeyler videosu da gelebilir ama videoları bildirimler açarsanız faydalı içerik videolar olsun. Videoların tüm videoları faydalı olacak. Videoların tümünü beğenirim ve de videoları faydalı içerik videoları da olabilsin beyler. Gerçekten.
İnşallah güzel bir like gelirse. Güzel bir like atarsınız. Ben de sizi seviyorum ama böyle böyle diyeyim yani. Arkadaşlar şu anda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Klimayı büyük ihtimalle de yatağı sola çekeceğim. Sol tarafı çekilecek. Bu yatak şu anda ortada şu an. Evet arkadaşlar, nasıl öyle yani yatak tekrar solda olacak. Solda, sol tarafında yatakta. Solda yaşamayı devam edecek yatak abi. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.